Merhaba arkadaşlar. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin Mektubat adlı eserinin 28. mektubunun 8. meselesi var. Burada fetret hakkında Bediüzzaman Hazretleri'nin bir izahı var. Tafsilen Risale-i Nur külliyatına tahkiki bir surette bakılabilir. Ama bu bizim sualimize yeterli cevaptır. Beşinci nükte sual ediyorsunuz ki zamanı fetrette Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ecdadı bir din ile mütedeyyin miydiler? Zamanı fetret peygamber gönderilmeyen veya gönderildiği işitilmeyen zaman demektir. Kısaca Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ecdadı bir din ile mütedeyyin miydiler? Yani bir din üzerinde miydiler? Bir din yaşıyorlar mı? Bir dinleri var mıydı? El cevap, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bilahare sonradan gaflet ve manevi zulümat perdeleri altında kalan, sonradan tabi kalıyor malumunuz, gaflet ve manevi zulümat perdeleri altında kalan ve hususi bazı insanlarda cereyan eden, akıp giden baki diniyle mütedeyyin olduğuna rivayet vardır. Yani İbrahim Aleyhisselam'dan sonra Peygamber Efendimiz'e gelmeden, Peygamber Efendimiz zamana kadar ki dönemde ne kadar varsa hak din dair o dini yaşıyorlarmış. Elbette Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan gelen ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı netice veren bir silsile-i nuraniye teşkil eden efrat elbette dini hak nurundan lakayt kalmamışlar, zulümat-ı küfre mağlup olmamışlar. İbrahim Aleyhisselam'dan gelen, Peygamber Efendimiz'i netice veren nurani bir zincir elbette hak dinden, hak dinin nurundan, hakikatlarından ayrılmamışlar. Onlarla karşı lakayt kalmamışlar. Küfrün zulümatında da girmemişler. Mesela Abdülmuttalip ceddi, değil mi? Dedesi. Ehli tevhid bir zat. Puta tapmıyorlar. Mesela böyle bir şeyleri yok. Ondan sonra yine ceddinden Ka'b İbni Lüey, değil mi? Bu da ehli hak, ehli tevhid bir zat. La ilahe illallah hakikatine inanıyor. İlahir. Demek ki İbrahim Aleyhisselam'ın sonradan perde altına giren dininden istifade etmişler, yaşamışlar. Batıla da uymamışlar, batıl şeylere. Yani La ilahe illallah hakikatlarında bir kere kesinlikle sabit olmuşlar. Zamanı fetr, fakat zamanı fetrette ve mâ künnâ mu'azzibîne hattâ neb'ase rasûlen sırrıyla ehli fetret ehli necattırlar. Yani İsra suresinin 15. ayetinde mealen geçen biz peygamberi göndermediğimiz hiçbir kavme azap edici değiliz. Bu sırra binaen fetret ehli kurtulmuşlar. Yani cehennem azabına uğramayacak zatlar.
Bil ittifak teferruattaki hatiyatlarında muahezeleri yoktur. Yani gerek Hanefi uleması, Maturidi uleması, Şafii uleması, Eş'ari uleması ve diğer ehli hak, ehli sünnet vel cemaat uleması ne varsa bunların hepsindeki ortak nokta ne? Teferruattaki yani Allah'a iman, ahirete imanla Allah ahirete imanın sonra yani din tebliğ edildikten sonra yapılması gereken tatbikatlar, amel kısmı, namaz, oruç, ilahir. Bunları yapmasalar mesul değillermiş, hesabı çekilmezlermiş, azap olmazmış bunların üstünde deniyor, demişler. İmam-ı Şafii ve İmam-ı Eş'arice küfre de girse, usulü imanide bulunmazsa yine ehli necattır. Bununla beraber İmam-ı Şafii, Eş'ari Hazretleri gibi zatlara göre de bunlar küfre de girse, yani Allah'ı kabul etmeseler, peygamberleri kabul etmeseler, ahirete inanmasalar bile, din hakkında hiçbir alakaları olmasa bile, imanla dair taalluk eden, imanla alakalı hiçbir asılda, hiçbir şeyle alakalı olmasalar bile yine cehenneme müstahak değillermiş, kurtulmuşlar yani cehennemden kurtulmuşlar. Çünkü teklif ilahi irsal ile olur, irsal dahi ıttıla ile teklif takarrur eder. Teklif ilahi Allah'ın hükümleri, emirleri, yasakları neyle? Peygamberlerin gönderilmesiyle olurmuş. Peygamberlerin gönderilmesi dahi ıttıla ile teklif takarrur edermiş. Yani ıttıla tulu'dan geliyor. Güneş tulu etti denir. Yani güneş çıktı, meydana çıktı, tamamen gözüktü. İşte peygamberler de ne yapıyorlar? İslami Allah'ın emirlerine dair ne kadar hakikat varsa Allah'ın tam emirlerini tamamıyla halleriyle, kalleriyle, yaşantılarıyla, sözleriyle, ondan sonra gelen vahiylerle, gelen emirlerle ne yapıyorlar? Güneş gibi gösteriyorlar. O dini tesis ediyorlar. İnsanların ruhlarına, yaşantılarına, tatbikatlarına varıncaya kadar. Çünkü siz bir dini tesis ediyorsunuz. Böyle şimdi biraz daha okuyalım. Madem gaflet ve mürur zaman enbiya-yı salifenin dinlerini setretmiş, o ehli fetret zamanına hüccet olamaz. Yani din böyle işte az önce okuduğumuz gibi İbrahim Aleyhisselam'ın sonradan gaflet altında bazı kişilerin yaşadığı, ondan sonra ne kadar kalmışsa o hak dinden, ne kadar işte zaman geçtikten sonra ellerinde ne kadar kalmışsa ve bu şekilde bir din bir hüccet olmaz. Biz tebliğ yaptık. Ondan sonra bunlar işte tebligat yapıldı. Hesaba çekilecek, hesap verecekler denilemez.
Çünkü saadet-i ebediye ile alakalı bir mevzu. Ya insanlar ebedi bir hayatı kazanacaklar veya kaybedecekler. Cenab-ı Allah ne yapıyor? İnsanların yani özür, mazeret beyan edemeyecek şekilde insanlara hakikati peygamberler vasıtasıyla ne yapıyor? Anlatıyor. O dini ne yapıyor? Tesis ediyor insanların ruhlarına, hayatlarına. Bu şekilde yani. Din-i hak bu şekilde tebliğ ediliyor. Yoksa dediğimiz gibi kıylı kallerle, işte zamanın geçmesiyle, perde altında kalan dinlerle, birkaç kişinin yaşamasıyla ne yapılmaz? Biz tebliğ yaptık, mesul değiliz denilemez. Evet. İtaat etse sevap görür, etmese azap görmez. Çünkü mahfi kaldığı için hüccet olamaz. Yani din gizli kaldığı için, hakikat tamamıyla tulu etmediği için, gözükmediği için, araya zaman girdiği için, gaflet girdiği için ne olmaz? Tebliğ yapılmış, teklif yapılmış sayılmaz. Burada bitirelim. Bir dahakinde İmam-ı Gazali Hazretleri'nin bu mevzu hakkındaki fikrine bakalım. Allah'a emanet olun.